Mahmut Köyü'ndeyiz.
Evet.
Ee, fasulye üreticisi arkadaşlarla birlikteyiz. Ee, arkadaşımız e, tarlasına İncal O M G'yi kullandı. Şu anda hasata girmiş. elli gün önce e, fasulye ekimi yapmış ve İncal O M G'yi atmış.
Evet.
Şu anda hasata girdik. İncal O M G hakkında ne diyorsunuz?
Valla bugüne e, ben dört beş senedir fasulye ekiyorum. E, bu sene İncal Omega kullandım fasulyede. Gördüğünüz gibi fasulye şu anda meydanda. Çok memnunuz.
İlk defa böyle bir şey görüyoruz.
İlk defa böyle bir şey görüyoruz.
Ya elli günde toplamayı ilk defa görüyoruz.
elli gün İlk defa görüyoruz.
Evet, ilk defa görüyoruz.
Siz bozuk patateslere kullandınız Harun Bey.
Evet, çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu. Ölecek dediğimiz patatesler mükemmel oldu. Döl çok. Yavrulama çok. Yeşil. Çok güzel.
Hasatta daha iyi göreceğiz.
Daha hasatta daha iyi göreceğiz. Daha on beş gün olduk biz kullanalı.
Evet.
İnşallah daha güzel olacak yani.
Her
Seneye daha daha çok kullanıp daha çok ürün almayı bekliyoruz inşallah.
Hasan abi kullandın, bir kısma kullandın, bir kısma kullanmadın.
Aradaki fark.
Ara, aradaki fark çok güzel ya. Çok memnunum yani. O iki degara iki torba kullandığıma ötekilerden yüzde yüz fark var.
Şu patatesi getirebilecek misin canım oradan? Bir patatesi, bir yok, o, o kullanılmayan yerin patatesi.
Hı. Buradan buradan. Kullanılmayan yeri.
Bu e, İncal O M G kullanılmayan yerin patatesi. Tabii patates tarlalarında bir şey yapacağız. İstersen sen aç, kapıyı açamadı.
Yukarı kaldır, yukarı.
Hasan abi.
Bir saniye Hasan abi sen. Hah tamam, getir şeyleri, patatesi. Bir de ikisinin arasındaki farka bakalım. Şu anda biz söktük, arabaya aldık ve içini kestik nasıl diye. Ee, ver Hasan abine bakalım patatesi.
İncal Omega kullanılan patates.
İncal O M G kullanılan.
Evet.
Yani bu patatesle diğerleri kullanılmayanı yan yana koyalım.
Senin pat-
Bu da iki tane kullanılmayan. O tek patates ikiye kestik. Şöyle elinde tut ikisini de. İki patates ve tek patates. Patatesi ayırdık ikiye. Açalım bakalım iç dolgunluğuna. Evet arkadaşlar. Takriben yedi yüz elli gram var mı?
Var. Var.
Biz bunları bir kilo yaptığımız zaman gelip çekeceğiz. Şu anda fasulye çekmeye geldik ama bu arada patatesleri de çektik. Evet, kullandığınız yerde patatesler böyleydi.
Evet. Evet. Çok memnunuz.
Kullanmadığınız yerde yok. Yani pişman oldunuz mu öbür tarafa da kullanmadığına?
Hayır, hayır, hayır.
Bu pişmanım. Öbür tarafta kullanmadığıma pişmanım.
Çünkü toprak çok sert.
Evet. Evet.
Bu tarafta toprak çok yumuşak.
Evet.
Şimdi fasulye çekimine geldik biz. Ama hoş bulduk, arkadaşlar da geldi.
Bravo. Hoş geldin.
Sizi de çekelim. Ama şu anda e, patatesleri de gösteriyoruz. Evet kardeşim, fasulyeleri bundan sonra kullanacağız diyorsun.
Mükemmel.
İnşallah.
Yani mükemmel. elli günde hasata girdik.
Yani demeye gerek yok hocam, görüyorsunuz verimi, dinleyiciyi.
Maşallah diyoruz.
Yani.
Çok güzel bir fasulye üretimi var.
Evet.
Zaten sizin fasulyeniz dünya birincisi.
Evet.
Yani.
Şuhudun.
Evet, biz de aldık.